Kahramanmaraş merkezli yaşanan ve asrın felaketi olarak nitelendirilen depremler yıkıcı etkisinin yanı sıra tüm Türkiye'yi psikolojik açıdan derinden etkiledi. Kent merkezinde yaşayan bazı depremzede vatandaşlar Ramazan ayının gelmesiyle hem zaman geçirmek hem de psikolojik olarak rahatlamak için oltalarını alıp Kılavuzlu Barajı'nın kenarlarına gitmeye başladı. Saatlerce oltaların başında bekleyen vatandaşlar tutacakları balıkları iftar sofralarına götürmek için yoğun çaba harcadı.
Alabalık tesislerin olduğu yerde. Orada günümüz işte kendimizi bir, bir nebze olsun rahatlatmak için e, balık tutmaya geldik. Yani şu an bir balık tutamadık ama en azından zihnimizi temizleyerek dedik. O şekil vakit öldürmeye geldik yani.
Kafa dağıtmaya geliyoruz. Başka stres atmaya geliyoruz. Etkilendik işin aklımıza düşmesin veya bir, bir nebze kafamızın dağılması için olta atmaya geldik.